<laughs> Şuna bak, son turunu atıyor zavallı.
Yoruldun. Bırak istersen ha. Bir daha.
Abi?
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi?
Delirmedik. Maça geldik.
Biz dördümüz bütün takıma karşı. Kazanırsak Mert takıma girer.
Olur mu öyle şey ya Allah aşkına? Olur mu öyle şey?
Kes lan sesini. Oynat. Yoksa patlatırım topunuzu.
Ne oldu? Korktun mu cicim?
Tamam tamam. Tamam. Tamam Mert. Takımdasın.
Sağ olun ama geç kaldınız hocam. Ben transfer oldum. Brezilya'ya.
Hatırladın mı Mert? Hatırladın mı?
Sen nereden biliyorsun?
Ben... Mert.
Bunların hepsini sen mi yaptın? Sen mi tasarladın? Ramiz'le birliktesin değil mi? Onun adamısın. Belli. Onun gibi çalışıyor aklın.
Mert bir dur. Bir bak bana.
Neye bakacağım?
Mert bir bak bana. Bir adam gibi bak bana. Ne görüyorsun Mert? Kimi görüyorsun?
Bırak.
Mert.
Ne oyunlar oynuyorsunuz siz? Sen, Ramiz. Onun adamısın sen. Değil mi? Ha? Öyle değil mi? Benden yardım istiyorsunuz. Abimin intikamı için. Varım. Sizin hakkınızdan ne geçiyor en ufak bir fikrim yok. Ne hesaplar yapıyorsunuz. Ama varım. Sizleyim. Ama abimi. Abimi bir daha sakın karıştırmayın. Sakın. Anladın mı? Burası onunla benim yerim. Onunla benim. Anladın mı? Onunla benim. Onunla benim.
Tamam işte bizim.
Yeter. Yapma. O yaptığın şeyi yapma. Sen de yapma. Sen de Cengiz gibi yapma.
Cengiz gibi mi?
Evet. Sen de onun yaptığı gibi yapma. Kendini abimin yerine koymaya çalışma. Siz hiçbiriniz abimin yerine geçemezsiniz.
Mert ne olur bir bak bana.
Sana bakınca onu mu göreceğim? Onu mu görmemi istiyorsun? Niye? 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 Zaten öldü. Niye onu tamamıyla yok etmek istiyorsun? Etmeyeceğim. Kimseyi koymayacağım abimin yerine. Kimseyi.
Mert ne olur ya, ne olur bir bak bana.
Abim senin gibi değildi. Sen hiçbir zaman onun yerine geçemeyeceksin. Niye yapıyorsunuz ya bunu bana? Niye? Niye? Niye bırakmıyorsunuz abimi bana? Bırakın. Ezel, yardım edeceğim. Ya tabii ki edeceğim. Abim o benim. Gerekirse öleceğim ben onun için. Ama abimi bana bırakın. Ne olur Ezel. Onu karıştırmayın. Onun yerine geçmeye çalışmayın. Onun anısını rahat bırakın. Bırakın o başka kalsın ha. Bırakın o benim hatırladığım gibi kalsın. Zaten öldü. Ya bırakın bari anılarım da benimle kalsın. Ezel ne olur. Tamam, tamam siz deyin. Bak varım, yardım edeceğim. Ama ne olur. Abimi bana bırakın.
Tamam. Özür dilerim. Haklısın. Sen seni daha yakınlaştırır diye yaptık yani. Ama haklısın. Bir daha olmayacak. Bir daha olmayacak.